buraya gelmeden önce yeni bir şey öğrendim. Bana da öğretir misiniz hocam? E seni öğretmeyince ben de başka yerlerden artık aynıca Google amcadan falan öğreniyorum. Meyille evet. okuyucularımız bizi bilgilendiriyorlar. Allah razı olsun dinleyicilerimiz, abi, abi, okuyucularımız. yeni şeyler öğreniyoruz. Ha, ha, yeni şeyler öğreniyoruz. şimdi hayattaymış, zincirle bağlıymış sen biliyor musun? Kim bağlamış ki? Bilmiyorum ki. Deccal'dan daha öyle kuvvetli birisi ha. bağlamış olması lazım. Bağlamış. Zincirle bağlıymış şimdi. Ya, Neredeymiş? Yerli Bermeçun, sır. Ama yani bu sorulara da cevap vermek lazım. <laughs> e, bu kadar bir dedin, ne bileyim ben. Olur mu? Bağlıymış tamam. <laughs> bağlamış, nerede bağlıymış, ne zaman çözülecekmiş o bağlar? Hazreti Mehdi'yi yetiştirmek için uğraşanlar en sonunda yerini söylediler. Medine'deymiş, doğmuşmuş. Bundan on sene önce doğduydu. 20 sene önce bile doğduğunu söyleyenler vardı. Demek ki e, bu gidiyor bir daha doğuyor... gidiyor bir daha doğuyor herhalde. Öyle bir şey galiba. İnsanın <laughs> <laughs> <Tövbe. gülüyor> <laughs> aklına bir sürü espri geliyor da <laughs> uy uygun olmuyor. Ya Rabbi ya Dünyaya geliyor bakıyor şartlar müsait değil geri gidiyor öyle mi? <laughs> vazgeçiyor. Vazgeçiyor. Allah Allah. Ya e, zamanına çıktı insanlar. E şey ölç e, ölçü kalmayınca e, e, şey kalmayınca e, altyapı yıkılınca onu sana Hazreti Var radıyallahu buyurdukları devreye giriyor. Ne buyuruyor bu saat? Buyuruyorlar ki dininizi unutursanız e, ve o yaptıklarını söyledikleriniz niye yerine geçer artık. Onların din kabul edersiniz. Ve ondan sonra da onlardan taviz vermemek için uğra uğraşırsınız. Mesela ben merak ederdim bu insanlar durup dururken niye bu putlar çıkardılar falan diye. Şimdi İdris Aleyhisselam biri e, olarak göğe kaldırıldı. Ama öyle bir tatlı o zat. E, İdris Aleyhisselam göğü kaldırılınca ümmeti onun şeriatında resim yapmak yani izin varmış demek ki resmini yapmışlar. Yani hasretini gidermek için ona bakıyorlar falan. Fakat bir iki nesil sonra o resimleri, heykelleri çevirmeye başlıyorlar. Put haline dönüştürüyorlar onları. Sonra ona tapmaya başlıyorlar. Sonra ona tapmaya başlıyorlar. Enteresan ya. Enteresan. Şimdi zamanımızda da mesela siz de şahitsiniz. Bize gelen sualler oluyor falan. Mesela bir ucu bakıyorsun. Hani dinin bildirmiş olduğu bir şey ona ilave yapmış. Bilmem ne yapmış? Artık o aslını kaybetmiş. O aslını kaybetmiş. Ne oldu? Meçhul. İşte zaman zaman naklediyordum. Hani babaannem rahmetli. Ee, daha doğrusu babaannem kuşağı. Annemler de yani Allah Allah rahmet eylesin hepsine. Ee, kullanırlardı. Mesela birisine kızdıkları zaman kadınların ağzından genellikle çıkardı bu söz bu köyde. Seyidi vakkasına orası size derdi. Yani Seyidi vakkasına orası size ne demekse. Beddua ya. Beddua. Seyidi vakkasına orası Ya şimdi hani Annem te, e, tabi e, babaannemden sonraki nesil olduğu için, e, bunu çıkış yeri babaanneme yakın. Bu bir şeyin e, aslı da, yani telaffuz ede, ede değiştirmişler getirmişler. Nenesiniz tek tek söyle falan, büyüdüm, yuvat ve gidiyorum artık. Tek tek söyleye söyle en sonunda çözdüm. Ama <laughs> çözmeme yardımcı olan da <laughs> kitapları okuyordum. Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu taala Ölü o ok katarmış ki. Hani şimdi harflerde falan oluyor böyle. Başlarına bir şey geçiriyorlar. Eee nifer, zırf, Sadece böyle göz açık, göz açık. O gözüyle alnı arasında bir parmak açıklık olsa oradan vurulmuş. Yani o derece nişancı, ya, nişancı. Ok atmakta ma mahir. Bunun için o Vakkan'a uğra, Saad bin Ebi Vakkas'ın okuna uğra demiş, Tamam <laughs> Beddua etti yani. yani kurtuluşu yok. Kurtuluşu yok. Onu beddua olarak kullanıyorlarmış. Yani oraya çevirmişler, getirmişler. Ee, şimdi e, hani dün e, siz bir şey söylemiştiniz. E, turisti gezdiriyormuş ya imam. Ondan sana vatandaşla müdahale etmiş ya ona. Ya demiş ne yapıyorsun demiş ya falan yani, imamsın. Yarı çıplak vaziyette demiş caminin içerisinde dolaştırıyorsun falan filan. Aa demiş bin beş sene önceydi o hükümler artık demiş şimdi geçerli ve kaybetti. Bunu din görevlisi söylüyor ha. Bunu din görevlisi söylüyor. Yani o caminin tırnak içerisinde imamı söylüyor. İmamı söylüyor. Aynı şekilde cevap verenler daha, yani daha beterini yapar diye bir şey söylerler ya, bir şey söylerler ya, ya Allah Teala korusun din görevlisi olarak gelen şahıs böyle düşünüyor. E, dolayısıyla e, ondan bunu duyan, altyapısı olmayan ha der demek ki bugün artık 1400 sene önce 5 vakit nasıl yok ya bugün 5 vakit nasıl? Oruç bugün artık onun zamanı geçti. Evet, Zekat çalıştığımı niye vereyim? Ondan da zamanı geçti. Hı. Eşki o zaman yasakmış onun da zamanı geçti. Zina o zaman yasakmış onun da zamanı geçti. Din diye bir şey kalmaz. Aynen Hristiyanlar çevirirler yanımı. Hristiyanlar çevirirler. Allah'a teala rahmet eylesin. Evvel abinin Çağaloğlu'nda daha teker şey zaman zaman toplantı yaparlardı. Orada bir şey buyurmuşlardı. Sık sık da tekrar ederlerdi onu. E, kıyamete kadar e, yani bir avuçta olsa sayıları az da olsa hak ve doğru üzere bir topluluk hep olacak. Bir cemaat hep bulunacak. Onlar Allah-u Teala'nın hadis-i şerifte var. allah Teala'nın dilediği noktaya kadar da hizmetlerini yapmaya devam edecek. Ve Enver'e bile ilaveten buyuruyorlar ki kıyamete, kıyamete doğru bu bozulma devam edecek. Allah ihsan edecek ve Hazreti Mehdi ile beraber yeryüzüne tam hakimiyet kurduracak. Hazreti Mehdi yeryüzünün tamamına hükmedecek. Çünkü Peygamber'in kuruyor ki yeryüzüne daha önce dört kişi hükmetti tamamına. Bunun ikisi mümin, ikisi kafirdi. En son olarak da benim evladımdan birisi gelip tam hakim olmadıkça kıyamet kopmaz. Bunun ismi benim ismim gibi. Babasının ismi de benim babamın ismi gibidir buyuruyor. Ba e ismi benim ismim gibi, e babasının ismi de benim babamın ismi gibidir. Hadis-i Şerifler'de zikredilmiş. Hatta İbn-i Hacer-i Mekki Hazretleri, Ali kitabında da e 200'e yakın e Hazreti Mehdi'nin Alametle. alametlerini aynı şekilde saymakta ve bildirmekte. İmam-ı Rabbani Hazretleri de Hazreti Mehdi'nin üçüncü binin yenileyicisi olacağı. Şu anda biz Hicri, bu üçüncü binden maksat Hicri. E, hicri 1444'teyiz. Yani 15. asırdayız. Aşağı yukarı da Hazreti Mehdi'nin gelmesine Hicri 2000 yıl. Şu anda ikinci binin içindeyiz. Ha, ikinci binin. Üçüncü bin girebilmesi için Hicri 2000'e ulaşması gerekir. Hatta bir zamanlar birisi vardı. Biz böyle dedik adam kendisini Mehdi ilan ediyordu falan. Osman Ünlü niye böyle söylüyor ya? Nereden uydurmuş bunu? Nereden çıkarmış bunu? Yanlış söylüyor falan, falan diyor. Kendisini Mehdi ilan etmişti. Karı kız oynuyordu, hopluyordu, zıplıyordu, çalışsalıyordu falan filan. Ve kendisini Mehdi ilan ediyordu. Ha orada da ilan oluyor mu? Oluyor ya Usta abi. bir şey ya. Oluyor hakikaten ya. Piyasada bakıyorum falan böyle. E, hiç uydurup kaydırık şeyleri kaydırık şeyleri aynı şekilde anlatıyor. Demek ki batıl olan, yanlış olan şey nefse e, tabii inkar yolu olduğu için tatlı geliyor Hemen oraya pat diye hiçbir yorum falan da yapmıyor. Hiçbir yorum falan da yapmıyor. Hemen tabi oluyor. Onu kabulleniyor. Ona inanıyor. Oradan gitmeye çalışıyor. Putu bile ya. İşte <laughs> şey Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine-i Münevvere'ye hicret ettikten sonra Halid bin Velid Radıyallahu Teala Hazretleri halen daha iman etmemişti. Onun kardeşi vardı. Ee, i̇man etmişti o. Bir gün Peygamber Efendimiz Mescid-i Nebiye'ye çıkarken işte onun kardeşine Halid akıllı bir kimse hala nebi, neyi bekliyor? Bu hemen mektup yazı haber gönderdi. Ya Resulullah Efendimiz senin için aynı şekilde akıllı bir kimse diyor. Hala neyi bekliyorsun? İman etmek, İbar etmek için. için. İşte Halid bin Velid Amr bin Az Allah bir levaha. Yanlış yanlış kalmıyorsa Arap Yarmazı'nın Mekke'nin ileri çıkan yani şey harp taktiği itibariyle dahilerinden diye anlatılıyor bunlar. bunlar aynı şekilde üçü de yani Mekke'nin fethinden önce Medine'ye gelerek iman ettiler. İşte Halid bin Velid'e soruyorlar o zaman. Neyi bekledin? Ya Resulullah Efendimiz de e, hani akıllı bir kimse neyi bekledin diye. Neyi bekledin? Bu diyor ki ya diyor, biz bizden önce amcamıza babamıza bakıyorduk. Onlar put diyordu bize put diyorduk. Amca baba vefat edince diyor Kureyş'in yükü omuzlarımıza bindi diyor. Bir Muhammed'in eminin dediklerine bir dediklerine baktık. Bir de bizim söylediklerimizi yaptıklarımıza baktık. Ya yani kendi elimizde yaptığımız taş, tahta, put neyse. Onlara aynı şekilde şey yapıyor alabilecek bir şey değil. Ya yani kendim yaptım. Ondan sonra ondan ben medet umuyorum. Kendi yaptığımdan medet umuyorum kalem yapmışım. Ey kalem beni kurtar diyorum. Kalem zaten aynı şekilde hayatta kalması bana bağlı. Beni nasıl kurtaracak bu tamam mı? Beni nasıl kurtaracak? Şimdi de böyle üniversite bitirmiş, dinden uzaklaşmış bir sürü mürtet, dinsiz müşrik var. Kendilerini ateist diyorlar, deist falan. Neye inandığını? Bakın şimdi e, tıp fakültesine giden senelerce önceydi e, bir genç bir çocuk e, dedi ki abi dedi bize dedi bir kadın profesör geliyor dedi e, şimdi dedi e, ben de en çok doktorlara mesela anatomi iş yapıyorlar ya bir de şeylerle e, uz astronomi ile ilgilenenlere onların içerisinde böyle dinsiz çıkan hayret ediyorum e, demek ki aklı örtülüyor e, çünkü e, bir doktor e, yani vücut anatomisini inceliyor yani bunun karşısında bu tesadüfi olamaz. Uzaydaki sistemi inceleyen daha ince bir tesadüfi olamaz. Bir yaratıcının olması lazım. Şimdi bunlar bakıyorlar, bakıyorlar. Nefsi iman ettirmeye yanaştırmıyor. Ya o genç de diyordu. Bu dedi kadın profesör diyormuş ki çocuklar diyormuş. Tabiat harika bir kuvvet. Allah Allah. Yani rüzgar kendi başına başına. E o zaman e, bir arkadaşım sen profesör olmuşsun kendine aydın diyorsun, ilerici diyorsun. O zaman o puta tapanlara nasıl gerici diyorsun sen? Ha puttan tapanları gerici demiyor, müslümana gerici diyor, o ayrı bir mesele de. Puttan atanlarla sen aynı seviyedesin. Çünkü o rüzgar tanrısı yapmış, sembol yapmış, ona tapmış. Fırtına tanrısı demiş, güneş tanrısı demiş, güneşe de tapmış, ay tanrısı demiş, aya tapmış, deniz tanrısı demiş, denize de tapmış. Ha bunlara bir de tanrı çamanız çam falan da, öyle ya adam şimdi yalnız başına kalıyor falan. Benim en çok şey, e, söyleyiver, e, onu film haline getirmişlerdi, Yusuf Aleyhisselam'ın bir şeyinde. E, Aman tapınağı diyorlar, o tapınağa götürüyor, götürülüyor, orada şey yapıyor falan işte, e, akşam olunca kapatılıyor, bir dolabın içerisinde şey yapıyorlar, ondan sonra e, temizliyorlar, şey yapıyorlar falan. Orada soruyor, diyor ki, niye kapatıyorlar? Diyor ki, istirahat içecek, içecek. Peki diyor, gece benim sıkıntım olsa diyor, o diyor, sabah kadar beklemen lazım. Yani diyor, gece diyor, bunlar uyuyor mu? E uyuyor. Yani size yardım etmiyor mu? Yeter kendi insanlara yardım etmiyor. Böyle bir tanrı yani. Uyuyan tanrı. <laughs> Uyuyan tanrı. <laughs> Uyuyan <tar> <laughs> istemiyor. <laughs> Uyuyan tanrı. yani e, acayip garip bir şey. E şimdi akıllı bir kimse bunları sorgular. Ama akıl örtüldü, ö, örtülünce onda da kuvvet zannediyor, bilmem ne zannediyor falan kendini yüklediği, hayallerini yüklediği bir şey oluyor. Şimdi zamanımızda da, zamanımızda da bir bakıyorsun, e, <laughs> bin adamı kılığında mesela bunu da he, uyduran söyleyen din adamı kılığında he, işte etiketlidir veya da aynı sarıklı sakallıdır birisi uyduruyor yani şey e, deccal şu anda hayatta şeytan şey zincirle bağlı kim bağladı demin temiz sorduğunuz gibi kim bağladı nerede bağlı e, kimse çıkaramıyor mu bunu ne zaman çözecek ne zaman çözecekler kim çözecek öyle ya ha. Çok güçlü birisi gelecek hadi seni azat ettim mi diyecek. Amerika mı gelip çözecek onu? Rusya mı gelip çözecek? Yahudiler mi gelip çözecek? Kim çözecek onu? Değil mi? E, uyduruk uyduruk söyle. Halbuki kitaplardaki bildirilen daha beş asır var. Şimdi beş asır adam orada yaşayacak öyle mi? Hani bir da var diye aynı şekilde e, vücud, şeyi donduruyorlar ya. diye. 20 yaşında adam sokuyorlar, donduruyorlar. 20 sene sonra çıkıyor adam ölmüş. <laughs> Gençliğine doyamadan gitti yani. <laughs> ya. Aklım artık bir şey, aşağı yukarı işler yapıyorlar. Allah böyle sonu zahir Amin. İkinci bölümde devam edeceğiz.